Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öncelikle biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hemen bu güzel röportajımıza da Mehmet Bey'i tanıyarak başlayalım. Böyle bir sizleri tanıyalım ve bu sektörle tanışmanız.
Mehmet Saraç, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Ziraat mühendisiyim. Üniversiteyi bitirdiğim günden beri tarım sektöründeyim.
Yani çok uzun yıllardır bu işte uğraşıyorsunuz. Aslında çekirdekten yetiştiğinizi de söyleyebiliriz.
Evet.
Evet, şimdi hemen tanıyalım efendim firmamızı. Kuruluş tarihi nedir? Neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız?
Firmamız iki bin altı yılında üç ortak bir araya gelerek üretimin pazarlama kısmında faaliyet göstermek maksadıyla kurulmuştur. Hem paketleme hem de üretim yapıyoruz. Sözleşmeli üretimimiz var. Sertifikasyon sahibiyiz. Son tüketicinin ihtiyacına göre paketleme ve üretim yapıyoruz.
Ki bizim ülke olarak da üretime ihtiyacımız var.
Evet.
Yani üretim demek, ekonomiyi canlandırmak demek, istihdam demek, bu bir gerçek.
Muhakkak. Üretim olmazsa hiçbir şey olmaz.
Ürün yelpazeniz de bayağı bir geniş gördüğümüz kadarıyla. Biraz ürünlerden de bahsetmenizi rica edeceğiz.
Özellikle sebze grubunda domates, patlıcan, salatalık, biber, e, ve bu grupta, e, ve bunların çeşitlerinde üretim yapıyoruz, pazarlama yapıyoruz, ihracat yapıyoruz.
Peki bu başarıyı ve istikrarı neye borçluyuz efendim? Şimdi sektörde de ciddi bir istikrar var, kolay değil bu.
Üretimden geldiğimiz için son tüketicinin ihtiyaçlarına yönelik, son tüketicinin ihtiyaçlarını karşılayacak bir çizgide hareket ediyoruz. Son tüketicinin damak zevki artı beğenisini kazanmak için elimizden geldiği kadar seçici bir şekilde davranıyoruz. Hem paketlemede hem de ürünün genetiğinden lezzetine kadar, üretildiği yere kadar seçiciyiz. Sıra dışı çalışmıyoruz.
Ciddi bir argeniz var.
Evet, Ar-Ge'miz iyi. Çünkü kendim ziraat mühendisiyim. doksan yılından beri hem üretimde hem de pazarlamada tecrübeliyim.
Yani sahadasınız aslında hep. Çünkü teknoloji o kadar gelişiyor ki siz de ayak uydurmak zorundasınız tabii.
Evet.
Peki fuar nasıl geçiyor? Hareketli başladı. Biraz böyle fuar hakkında da görüşlerinizi merak ediyoruz.
Bizim fuara ilk katılımımız, e, şu anda gördüğümüz kadarıyla iyi bir hareketlilik var. Hem yurt dışından hem de yurt içi partnerlerimizden iyi katılım var. İyi bir netice alınacağını bekliyoruz.
Yabancı ziyaretçiler var. Bence ülkemiz adına önemli.
Evet, sabahtan görüştüğümüz on müşteriden, on görüşmeden sekizi yabancıydı.
Evet, bu da mutlu edici bir durum ülkemiz adına özellikle. Peki ekip sayınızı öğrenebilir miyiz, personel kadronuzu efendim?
Ee, pazarlamanın başladığı sekiz aylık dönemde yaklaşık olarak yüz elli kişilik bir çalışma kadrosuyla devam ediyoruz. Ee, Kay- ortalama sayımız bu, istihdam sayımız bu, yüz elli civarında.
yüz elli civarı. Evet. Peki son soru. Hedeflediğiniz yerde misiniz firma olarak Mehmet Bey? Ya da bundan sonraki bu hedef ve projelerde neler olacak sizler için?
Siz de bilirsiniz ki hedeflediğimiz yerde olamayız. Çünkü hedeflerimiz sürekli ileri. O hedef bizden kaçıyor, biz onu yakalamak için koşuyoruz. Ee, sürdürülebilir son tüketici memnuniyeti ve son tüketiciye ulaşmada bize aracı olan, e, partnerlerimizin de ihtiyaçlarını karşılayacak, sürdürülebilir, devam ettirilebilir bir memnuniyeti sağlamak için çalışıyoruz.
Yani bu hedef hiç bitmeyecek, yaşam boyu da sürecek diyelim.
İhtiyaçlar ve istekler yenilendikçe biz de kendimizi yenileyeceğiz.
Biz de bu yolda başarılar dileyelim sizlere.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bizi bu şekilde e, seyredenlere ve bize, size ulaşanlara ulaştırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Büyük keyifti efendim. Biz de herkesi buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler. Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler, bir tanışmış olurlar sizlerle de.
Bekliyoruz herkesi. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın efendim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.